Arkadaşlar, bugün Penny'yi 15 rütbe yapacağız. Hemen başlayalım. Kısa video olacak. Short videosu. Aa, ben yanlışlıkla çift girmişim. Arkadaşlar. Oynayalım hemen. Biraz kasıyor. Özür dilerim. Yani kısacası. Ve hadi ve arkadaşlar olsun ama ve bakalım ne çıkacak stratejisinden. Ya süper ender çıkmaya ender çıkacaksan destansı ne yapıyorsun arkadaşlar, bu video bu kadar. Görüşürüz.